iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dörde kadar dropshipping ile ilgileniyordum. Dropshipping her şey yolunda giderken hesabım suspend olmuştu.
Hı hı.
Markalardan izin almadan ürün sattığımız için. Marka bana şunu söyledi. Ödemelerini dedi ki bir ay sonrasında yapabilirsin dedi bana. Hemen yapmak zorunda değilsin dedi. Bazı ürünleri yüzde iki yüz on R O I oranı vardı. Çok büyük bir otomobil devi yani tüm dünyada varlar. Bunların direkt satış müdürüyle görüştüm ben.
İki buçuk ayda dört adet markayla anlaştın yani.
Evet.
Kerim selamlar, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim, çok sağ ol. Amazon'da markaların yetkili satıcısı olma modelinde hızlı adımlarla ilerleyen danışanlarımdan birisisin. Bugün de biraz senin bu e, yolculuğunu konuşuyor olacağız aslında. Çünkü uzun bir süre aslında Amazon'da faal değildin diye hatırlıyorum. Daha sonrasında ben markalarla anlaşacağım diyerek girişimini başlattın.
Evet.
Şu anda da çalıştığın markalar var. Bize sürecinden, Amazon sürecinden biraz bahsedebilir misin? Nasıl oldu? Daha sonrasında şu an çalıştığın marka ile nasıl anlaştın? Her şey nasıl ilerledi ve gelişti?
Şimdi şöyle oldu. Ben ilk etapta iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dörde kadar dropshipping ile ilgileniyordum. Halihazırda herkes zaten dropshipping yapıyordu. Böyle bir patlama vardı bu olayla ilgili. Ondan sonra bir gün bir uyandım. <laughs> Dropshipping her şey yolunda giderken hesabım suspend olmuştu.
Hı hı.
Markalardan izin almadan ürün sattığımız için bu şekilde bir yasak bir açığı vardı diyeyim yani. Daha sonrasında hesabım kapandıktan sonra hesabı açmak için uğraştım. Fakat dropshipping yapanların hiçbir şekilde telif hakkından dolayı hesabı açılmıyordu. Ben de sizi gördüm sosyal medyada. Yetkili satıcılık olarak, F B A olarak hani iş modeline başvurmak istedim. Daha sonrasında sizle ilgili görüşmelere başladık. Amazon hesabımı açtık ve sizden aldığım eğitim üzerine topladığım bilgiler, çeşitli kaynaklarla bu markalı yetkili satıcılık girişimine başladım. Ondan sonra şu şekilde oldu. İlk başta sizden aldığım eğitimde aşama aşama ilerledim. Markalar nasıl anlaşmalıyız, gerekli çalışmalar nasıl yapılmalı, internet sitesi vesaire. Şimdi ilk markamla nasıl anlaştığımı anlatayım ben size.
En önemlisi de aslında o, yani o herkes şeyi çok merak ediyor. Ya markalarla anlaşmamız gerekiyor Amazon'da satış yapmamız için. Evet, ama markalarla anlaşmak zor olabiliyor veya zaman alabiliyor. Herkes böyle ilk markasını anlaşana kadar biraz böyle kılı kırık yarabiliyor.
Hı hı.
Peki sen hani bu ilk markayla anlaşma sürecini özellikle nasıl ilerlettin ve başardın?
Hı hı. Şöyle, ben kendime ilk başta bir uygun kategori belirledim. Ben Almanya'da yaşıyorum aynı zamanda. Almanya ve Avrupa'da satışlar yapmak üzerine ilerleme yaptım.
Almanya'dasın.
İlk başta dedim ki kendime bir kategori belirleyeceğim. Mesela örneğin araba kategorisi. Ve bununla alakalı niş bir kategori seçmek istedim ki daha iyi bir sonuç alabileyim diye, niş olarak yöneleyim diye. Genel bir kategori olsun istemedim. Size zaten niş kategoriyle alakalı görüşmüştük.
Hı hı.
Soru cevap oldu görüntülü görüşmemizde. Daha sonrasında şöyle oldu. Niş kategorimi belirledim. Eğitimde sizin bahsettiğiniz kişiyle beraber bir internet sitesi kurduk, web sitesi. Bu niş kategori üzerine. İnternet sitemiz hazır olduktan sonra LinkedIn hesaplarını açtık. İşte business maillerimizi oluşturduk. Daha sonrasında bunlarla ilgili güzel bir sizden bir mail, e, taslak almıştım. Bu mail taslağı kendime göre düzenledim. Almanya üzerinden daha uygun olması için.
Çok iyi.
Hani bunda da arkadaşlarım mesela bazıları diyebilir İngilizcem yetmiyor falan. ChatGPT gibi araçları kullanabilirler çeviri için deyip veya ChatGPT gibi. Ben de bunu çok güzel bir şekilde ChatGPT'ye çevirdim. Kendime uyarladım. Daha sonrasında bunları Keepa'dan sizden öğrendiğim markaların bilgilerini çekiyoruz ya, topluyoruz ya, bu şekilde ben de markaların bilgilerini çektim, Excel dosyasını oluşturdum. Daha sonrasında sırasıyla düzenli bir çalışma halinde markalara göndermeye başladım ben de bunları mail olarak. Sonra tekrardan ertesi gün veya ertesi gün devam ettikten sonra mailime girdiğim zaman bazı markadan geri dönüşler aldım bununla ilgili. Fakat bir olumlu bir geri dönüş değildi. Sohbet babında değildi yani. Resmi bir dildeydi. Daha sonrasında ben de bu markalarla tekrardan iletişime geçtim. Ne yaptım? Telefon numarasını aradım. Çünkü mesela herkes iletişime geçiyor fakat bunun devamını getirmek lazım. Hani e, azimli olmak lazım, çalışmak lazım. Eğer zaten onu yapmazsak biz bir başarılı olamayız. Daha sonrasında markanın direkt kendisiyle iletişime geçtim. Ve biz yüz yüze bir toplantı talep ettik.
Hı hı.
Ondan sonra o yüzde toplantı sonucunda markayla görüştük. E, marka çok her şey olumlu oldu ve marka sürekli beraber çalışabileceğimizi söyledi. En önemlisi de herkes bu markalı yetkili satıcılara girmek istediğinde çok yüksek bir bütçe gibi gözüyle bakıyorlar ve korkuyorlar. Bu eğitimi dahi almıyorlar. Neden yüksek bir bütçe gerekiyor diyor. Eğitime para gerekiyor diyor. Amazon'a para gerekiyor. Hesaplıyor, yazılımlara para gerekiyor diyor. Fakat hani bu böyle değildi benim için. Markayla görüşmeye gittiğimde bunu da sordum. Marka bana şunu söyledi. Siz bir önce istediğiniz kadar bir ürünü bizden alın, potansiyelimizi görün. Daha sonrasında yüksek adetlere kendiniz zaten çıkacaksınız dedi. Bununla ilgili görüşmemize gerek yok dedi. Bunu siz belirlemeniz gerekiyor. Siz satıcısınız sonuçta dedi. Daha sonra ben mar- e, markadan istediğim kadar ürün sipariş ettim. İncelemelerini yaptıktan sonra bazı ürünleri yüzde iki yüz on R O I oranı vardı. Bazı ürünlerin yüzde yüz R O I oranı vardı. Ve bazı ürünleri de beş bin adet, on bin adet satıyordu. Fakat yüzde otuz, yüzde yirmi R O I'ydi. Bu da bir iyi R O I. Ondan sonra ürünler geldikten sonra ikinci aşamamda şöyle oldu. E, ürünler hazmat ürünü olduğu için ürünleri tek tek poşetlemem gerekiyordu. Ürünleri tek tek poşetledim, koliledim. Sonrasında Amazon'a gönderdim. Bu şekildeydi benim marka sürecim.
Peki e, Kerim, biraz daha e, markaların ürününü Amazon'a göndermeden önce e, markayla anlaşma sürecine biraz ışık tutmak istiyorum. Markayla anlaşma sürecinde e, neler oldu onu biraz bize anlatır mısın? Mesela Almanya'dasın, coğrafi bir avantajın var elbette çünkü markalarla görüşebilirsin.
Hı hı.
Özellikle Amerika'da yaşayan danışanlara da ben öneriyorum eğer imkanınız varsa hani hem arayarak follow up yapmak ya da fiziksel olarak görüşmek olabilir diye.
Hı hı.
Peki senin anlaştığın marka nasıl bir marka? M A P politikası var mı? Minimum sipariş limiti var mı? Kaç adet markaları var? Üreticiler mi? O noktada ya da sana herhangi bir eksklusif satıcı olma özelliği sundular mı? Biraz markanı açabilir misin bize?
Tabii marka araba kategorisinde bakım ürünleri satan bir marka. Marka kendisi üretiyor. Kendi fabrikaları da var. Orta ölçekli büyüklükte bir marka. Çünkü daha beş yıl olmuş marka diyeyim. Çok uzun dönem bir satışı yok markanın.
Hı hı.
Oluşumu beş yıl olmuş. Daha iki bin yirmi yılında oluşturulmuş. Bununla ilgili olarak da şöyle örnek verecek olursam mesela marka bana şunu söyledi. Dedi ki sen dedi e, bin adet mi ürün almak istiyorsun dedi. Hayır dedi, bin adet ürün alma dedi. Öncesinde bir beş yüz adet ürün al. Beni incele, beni gör. Ondan sonrasında zaten kendini sen bunu yükselteceksin dedi.
Bazı markaların şimdi minimum order'ı vardır. Fakat benim çalıştığım şu anki markanın minimum order'ı yoktu. Benden böyle bir şey talep etmediler.
Hı hı.
Ben de ufak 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 bir markayla görüşmelerimde şunu onlara bilinçaltına yerleştiriyorum. Ekskluzif satıcı olmak istediğimi söylüyorum. Aynı zamanda M A P politikaları da var markanın. Fakat şöyle birkaç satıcı var. Ee, çok düşük fiyatlarla giriyorlar mesela örneğin. Ben bunu markaya bildirdiğim zaman o satıcılar devre dışı kaldı. Yani marka da bana bunu teşekkür etti. Bunu bana bildirdiğin için çok teşekkür ederim dedi. Aynı zamanda olumsuz yorum alan satıcılar da var. Kargolamada sıkıntı çıkartan F B M satıcılar var. Kargoları düzgün göndermiyorlar. Bunlar da bildirdiğim zaman marka bunları da diskalifiye etti satış listesinden. Bu şekilde yani şu an için benim.
Peki önce sen kendine bir kurumsallık oluşturdun Almanya'da. Daha sonrasında bu kurumsallığın üzerinden bir web sitesi yaptın.
Hı hı.
Marka taban, veri tabanından belli bir veri oluşturdun.
Hı
Markalarla iletişime geçtin. Arama da yaptın. Sadece maille bağlı kalmadın.
hı.
Daha sonrasında bir de görüşme yaparak markayı bağladın. Peki burada markanın ürünleriyle alakalı marka sana herhangi bir onay verdi mi veya bu onay marka onay belgesi şeklinde mi oldu yoksa senin direkt panelden, Amazon panelinden yetkili satıcı olarak mı atama yaptılar? O nasıl ilerledi?
Şu anda şöyle, ben markaya bunu söylediğim zaman yetkili satıcı olmak üzerine bir belge istediğim ve Amazon panelinden kayıt yapmanı istediğim zaman marka bana şunu söyledi. İlk başta bana bir belge gönderdi. Karşı imzalı olarak onların yetkili satıcısı olup onların ürünlerini üçüncü taraf kişilere pazarlayıp satabileceğimi, aynı zamanda Amazon, eBay gibi e-ticaret platformunda satabileceğimi yazan bir yetkili bir e, marka yetkili satıcılık belgesi verdiler bu şekilde bana. Fakat ben onlara Amazon panelini söylediğimde şöyle söylediler bana. Biz zaten seninle çalışıyoruz, buna gerek yok, bizim aramızdaki samimiyet var hani dediler. İlerleyen dönemlerde benimle ilgili tekrardan toplantıya çağırıp direktman Amazon panelini komple hani bana vereceklerini söylediler. Bu ne? Hani mesela örneğin et, bir düşük fiyat politikası uygulayan birisi var veya kötü yorum alan, yorum alan bir satıcı var. Bunlarla ilgili diskalifiye kalmasıyla ilgili bir çalışma yapabileceğimi söylediler bana. Direkt brand registration değil de yetkili olarak hani markanın sadece tek kişisi oluyor ya ana admin olarak onu vereceklerini söylediler.
Hı hı.
Onun dışında ilerleyen dönemde de dedi eski exclusive satıcı olacağımızı da söylediler.
O güzel. Peki markanın ürünlerinin Amazon'daki durumları ne? Kaç tane ürünü var? E, O karlılıkları aşağı yukarı ne durumda?
Şöyle, markanın şu anda halihazırda kırk binden fazla ürünü var Amazon'da satılan. E, karlılık
Hangi Amazon? Onu sorayım. Amazon nokta com mu yoksa Amazon Almanya özelinde mi?
ağırlıklı olarak Amazon Almanya'da var. Amazon nokta com'da ürünleri yok. Aynı zamanda İngiltere'de var. Hani a- en çok ürünleri diyeyim örnek olarak Almanya var. Ama diğer Avrupa ülkelerinde de eşit şekilde yayılmış olarak var.
Almanya. Hı hı.
Bu şekilde.
Karlılıkları peki nasıl genel olarak?
Yani minimum karlılık diyeyim size, minimumu yüzde on R O I var. Fakat mesela yüzde on R O I olan da aylık beş bin satıyor diyebilirim yani size.
beş bin.
Yüksek, aynen yüksek R O I'li olan da var. yüzde iki yüz on R O I, o da beş bin satıyor mesela. Ve bütçe olarak da şu şekilde güzel. Mesela ürünler vardır. Tanesi ürünün alım olarak yani elli, elli dolar diyeyim, yüz dolar diyeyim. Fakat benim aldığım ürünler mesela bir dolar, iki dolar, dört dolar. Sprey olarak olduğu için araç bakımlarıyla alakalı düşük bütçeli ürünler ve siz sattıkça satıştan kazanıyorsunuz. Nasıl kazanıyorsunuz? Hani mesela atıyorum on bin adet ürün çıktınız. on bin adet üründen çok daha fazla kar elde edebilirsiniz diğer ürünlere göre. Çok daha fazla satışınız olur.
Yani markanın Amazon Almanya'da e, farklı farklı bir sürü ürünü var ve genel olarak satışları da aylık dört bin ile beş bin seviyesinde mi?
Hı hı. Yani mesela atıyorum kırk bin ürünü varsa bir beş bin ürünü bu şekilde ilerliyor.
beş bin ürünü çok iyi satan ürünler.
Sürekli satış.
Güzel.
Aynen. Aynı zamanda bu e, çok satan ürünlerin de Amazon'da var. Fakat Amazon daha önce üç yüz altmış beş gün içerisinde hiç buy box almamış.
Sen ona zaten Keepa üzerinden de baktın sipariş vermeden.
Aynen. Evet. Evet.
Peki markanın sana herhangi bir şekilde bir kısıtlaması oldu mu? Yani hani şu çok iyi satan ürünler ve bunlara sadece şu satıcılar satabilir. Sen sadece bunları sat gibi bir kısıtlaması oldu mu?
Yok, herhangi bir hiçbir kısıtlaması olmadı benimle alakalı.
Anladım. Genel olarak peki karlılık da senin markadan siparişin için sorayım.
Hı hı.
İlk verdiğin siparişteki sepet kar ortalaması nasıldı?
yüzde elli diyebilirim. yüzde iki yüz on var, yüz seksen var R O I oranları olarak yüzde yüz on var. Fakat yüzde sekiz, yüzde on beş, yüzde yirmi bunlar da çok fazla. Bunlar neden fazla? Yüksek hacimli ürün satışı olduğu için aylık olarak bunları da tercih ettim bir kısım olarak.
Hı hı.
Bunları neden tercih ettim? Aynı zamanda şöyle bir şey var Almanya'da. Diğer markalarla anlaşırken diğer markalar da benden şunu istiyor. Aylık satış hacmin kaç diyor bana. Benim ben diyorum ki iyi satıcıyım diyorum.
Tabii.
E, buradaki stratejim de şuydu benim zaten. Aylık satış hacmi çok yüksek fakat karı düşük olan ürünlerden de almak istedim yüksek adetli olarak. Neden? Bunları diğer markalara sunabilmem için şu anda halihazırda satış pazarında şu firmayla anlaştım ve bu firmanın aylık bu kadar ürününü satışıyor, satıyorum dedikten sonra o markalar da daha iyi yaklaşabiliyorlar yani bana bu konuda.
Süper. Peki marka ile iletişime geçerken hani markaya mail attın, aradın, görüştün de bu görüşme esnasında özellikle bu işi yapmak isteyenler için bu markanın anlaşarak yetkili satıcısı olmak isteyen birisine verebileceğin bir tavsiye olsa o tavsiye ne olurdu?
Mailleri atarken sıkılmamaları gerekiyor. Normalde Amerika için mesela beş altı aylık bir süreç varsa markalarla anlaşma konusunda ben Almanya'da bunu bir ayda yapabildim yani diyebilirim yani. Sadece mail atmakla da kalmamalarını öneririm. Aynı zamanda arayıp bunun devamını getirmelerini tavsiye ederim yani. Bütçe konusunda da hiç korkmasınlar. Zaten markaya siz olumlu yaklaştıkça marka size daha çok olumlu yaklaşıyor diyebilirim yani. Siz yeter ki o güveni verin markaya.
Peki sen markayla toplantı yapmadan önce, çünkü herkes o toplantı aşamasına gelemiyor ya da genel olarak toplantılar Zoom üzerinden ilerliyor. Yani illa birisinin elbette Almanya'da, Amerika'da ya da yaşamasına gerek yok. Bu toplantılar Zoom üzerinden de ilerleyebilir ama Hani fiziksel toplantılar ya da Zoom üzerindeki toplantılar için sen fiziksel bir toplantı deneyimin oldu. Toplantıda dikkatini çeken herhangi bir şey oldu mu ya da böyle bizimle paylaşmak isteyebileceğim bir şey?
Yani toplantıda adam şuna baktı. Yalan söylüyor muyum diye baktı. Neden? Şirket açmadan bu tarz işlemlere giriş yapabilenler var Almanya'da.
Hı hı.
Aynı zamanda ticari bilgilerimi istediler benimle alakalı. Aynı zamanda ileriye dönük bu şirkete ne kazandırabilirim? Buna çok önem verdiler. Bu şirkete artı olarak ne katabilirim diye.
Hı hı. Hı.
Buna çok önem verdiler. Bunun dışında daha önce kaç yıldır bu işi yaptığıma baktılar. Aynı zamanda şunu sordular bana. Dediler ki sen aylık diyelim bin adet ürün sipariş edeceksin dediler. Bunları sattın dediler. Daha sonrasında müşteri desteğin olacak mı dediler. Evet dedim. Herhangi bir müşterimle alakalı bir sıkıntı olduğunda ben müşterimle iletişime geçeceğim. Olumsuz yönlerini artıya çevireceğim müşterilerim dedim. Çünkü markanın da zedelenmesini istemiyorum aynı zamanda dedim. Bu şekilde oldu yani dikkatimi çeken.
Süper ya. Zaten Amazon F B A yaptığın sürece oradaki müşteri hizmetlerini Amazon senin için yapıyor.
Hı hı.
O yüzden zaten Amazon F B A fee var.
Evet.
Dolayısıyla hani Amazon F B A'nin özelliklerinde burada markaya kendin yapabildiğin bir avantaj olarak sürmek oldukça mantıklı olmuş. Peki markayla anlaştın.
Hı hı.
Tebrikler. Daha sonrasında süreç nasıl ilerledi? Hani sipariş ve Amazon'a gönderim süreci.
Şöyle marka bana bir fiyat listesini gönderdi. Daha sonrasında bu fiyat listesini ben tek tek yapmak zorunda kaldım Amazon'dan bakıp da. Çünkü çalışılan programlarla ilgili işte A I numarası veya A S I N numarası gibi numaralar yoktu. Tek tek uğraşmak zorundaydım. Azimli bir şekilde tek tek uğraştım ve bir haftada bitirdim ürünlerini. bin dokuz yüz ürün vardı yaklaşık bana gönderdiği listede. Daha sonrasında bunların fiyatlarını karşılaştırdım. Sizden bizim öğrenip öğrendiğimiz panel eğitim üzerinden bakıp oradan tekrar işte Keepa'dır, Excel'le alakalı çalışmalardır. Bunlara tekrardan bir göz gezdirdim sırayla. Tekrardan bunları, ürünleri Excel'e çektim. Excel'e çektikten sonra karlılık oranlarına baktım. Daha sonrasında markadan sipariş etmek istediğim ürünlerin Excel listesi şeklinde markaya gönderdim. Daha sonrasında markada bana bu ürünleri gönderdi ve marka bana şunu söyledi. Ödemelerini dedi ki bir ay sonrasında yapabilirsin dedi bana. Hemen yapmak zorunda değilsin dedi. Sen Amazon işi yapıyorsun dedi. Aynı zamanda sen Amazon'da işinde dedi genellikle dropshipping dedi kırk beş gün dedi. Normal bir şeyde dedi iki üç haftada ödemeni alırsın en fazla dedi. Ben de evet dedim, doğru biliyorsunuz dedim. Bana dedi ki otuz gün sonra yapabileceğimi söyledi. Fakat dedi on gün içerisinde yaparsam yüzde beş ile iskonto yapabileceğini söyledi. Ben de bunu bu şekilde değerlendirdim. Markadan ürünleri sipariş ettim. Daha sonrasında ufak bir takılma oldu. Neden? Markadan ürünlerim geldi. Markanın ürünlerini ben panele yüklemiyordum, Amazon paneline. Çünkü hazmat ürün kategorisine giriyormuş.
Hı hı.
Bunların için tek tek kilitli sayısına göre tek tek kilitli poşetler sipariş ettim. Daha sonrasında bu kilitli poşetlere koydum. Kolileme işlemlerimi yaptım. Gittim kargoya vermeye. <laughs> Kargoya vermeye gittiğimde de şöyle bir sorun oldu tekrardan. Amazon anlaşmalı kargolar içerisinde hazmat ürünü olarak anlaşım, anlaşması yokmuş. Kendimiz göndermemiz gerekiyormuş anlaşmasız bir şekilde. Ben de bunları kendim gönderdim. yüz on euro civarı bir şey tuttu. Daha sonrasında şu an Amazon'a ulaşıp ulaşmasını bekliyorum. Panelden sık sık kontrol ediyorum. Daha sonrasında satışlarıma da başlayacağım. Aynı zamanda Şöyle bir şey strateji de uygulayacağım kendim. Markanın bazı ürünlerini halen daha yanımda duruyor kolilerde. Bunları hem F B M hem F B A olarak gireceğim ki Buybox'ı domine edeceğim. Yani size eğitimlerde söylemiştim zaten bu tarz taktikler kullanın diye.
Süper.
Aynı zamanda bunu bu şekilde de domine etmek istiyorum yani Buybox'ın da.
Tabii yani olabilir. Hem F B A olarak aynı hesap üzerinden tabii satabilirsin hem F B M olarak bu olabilir, olur. Çok da mantıklı. Buybox'ı domine etme açısından. Marka ile alakalı, marka ile anlaştıktan sonra ilk siparişinin toplam e, sipariş bedeli ne kadardı? Ne kadarlık bir sipariş verdin?
Ortalama söyleyeyim iki bin euro gibi bir civardı yani.
Toplam iki bin euro. Yani aslında bu çok iyi. Şöyle çok iyi.
Evet.
Belki yirmi bin euroluk bir sipariş verme gücün de var şu an. Ama onun yüzde onluk, yani sermayenin yüzde onluk bir dilimini kullanarak burada ilk siparişini verdin.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra yüzde yirmisini, yüzde otuzunu ona git gide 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 oradaki trafiğe göre de arttıracaksın zaten. Markanın da sana minimum sipariş limiti noktasında herhangi bir sınır koymaması, daha doğrusu en az şu kadar alman gerekiyor bak dememesi çok güzel.
Hı hı.
Peki Kerim, markayla alakalı gelecek planların neler?
Şöyle bu markayla bir üç dört ay geçtikten sonra, yani üç dört şekilde bir siparişim geçtikten sonra toplu olarak daha sonrasında markaya tekrar bir yüz yüze görüşüp markaya satışlarımı gösterip müşterilerden aldığım olumlu geri yanıtları gösterip markaya değer kattığımı göstereceğim. Aynı zamanda markanın mesela örneğin bir ürün aylık iki bin satıyorsa ben bunu diyeceğim iki bin beş yüze çıkartmak istiyorum diyeceğim marka için. Marka toplantısında bunu dile getireceğim. Aynı zamanda markanın ekskluzif satıcı olmalı konusunda da markayı ikna etmek istiyorum. Bu şekilde yani markayı eğer ekskluzif satıcı olarak ikna edersem çok büyük bir hacim yakalamış olacağım yani.
Hı hı.
Belki de hiç yani nasıl söyleyeyim size, bana çok büyük bir iş yükü doğacak. Aynı zamanda çalışan bile almam gerekebilecek diyebilirim yani size. Çünkü çok fazla ürünü var markanın.
İnşallah.
Yani bunu tek bir markayla bile anlaşmak bir insanın tüm hayatını da değiştirebilir yani yetkili satıcı olma konusunda.
Mutlaka yani sen anlaştığın marka da özellikle büyük ölçekli bir marka olduğu için hani çünkü bir markanın kolay kolay otuz bin kırk binlik satışı olmuyor. Bir de Amazon Almanya çok büyük bir pazar hacmi olan bir yer değil Amerika'ya göre. Yani markayı gayet iyi bulmuşsun. Gerçekten kolay değil.
Evet.
Tebrikler. Peki bu markanın yanında şu an için iletişimde olduğun bir marka var mı yoksa zaten bu marka senin <laughs> halihazırda bütün zamanını alıyor mu?
Şöyle iletişimde oldum. Ben dört tane markayla anlaştım zaten. Bu marka ilk markamda anlaşma sürecindeki. Üç marka Almanya'dan, bir marka Türkiye'dendi. Diğer e, bir marka söyleyeyim size. Bu çok büyük bir otomobil devi yani tüm dünyada varlar. Bunların direkt satış müdürüyle görüştüm ben. Bana imzalı yazılı bir şekilde kağıt verdiler. Daha sonrasında bana toptancı paneli gibi bir panel verdiler. Bir giriş ve şifre verdiler bana kendilerine ait. Onlarla da bu şekilde görüşme içerisindeyim. Şu anda ür- halen daha ürünlerini inceliyorum. Bir ay sürdü incelemem. Çünkü çok fazla ürünleri var. Tüm dünyaya satıyorlar zaten. Şu an için en büyük olarak ilgilendiğim kısım Türkiye'de bir firmayla anlaştım. Bir fabrika, tekstil fabrikası ve ama e, onların amacı şu anda Türkiye'de no name olarak toptan bir şekilde ürünler üretiyorlar. Tekstil alanında sweatshirt, işte e, pantolon, ceket gibi diyebilirim. Halihazırda stoklarında hazır, sipariş edildiği takdirde yüksek büyük ölçeklere direkt hazır, hazır bir şekilde kargo yap- yapabiliyorlar. Ben de onların Almanya komple Almanya ve Avrupa işlerini aldım. Şu an için Almanya web sitesini kurdum. Almanya Instagram'ını açıyorum markanın.
Almanya için TikTok'unu açıyorum, LinkedIn'i oluşturuyorum. Aynı zamanda arka planda bir çalışmalar da yapıyorum. Ürünlerin alakalı katalogları var. Bu katalogları Almanca diline çeviriyorum.
Hı hı.
Daha sonrasında bunları da siteye yükleyip hem Amazon'da normal tekli olarak satışlarını yapacağım hem de toptancılara yönelik satış yapacağım. Ben, ben burada şunu öğrenmiş oldum aynı zamanda. Sadece markalarla yetkili satıcılık Amazon üzerinden değil de farklı platformlardan da satabileceğimi öğrendim bu sizin eğitiminizde. Markalarla nasıl konuşmam gerektiğini, kendi resmi kurumsal şirketimi kurup nasıl bir kurumsal imaj yaratmam gerektiğini öğrendim. Daha sonrasında da bunu diğer anlaşacağım firmalarda da kullandım yani şirketlerde de. O yönden benim için çok olumluydu yani şu an için.
Yani şu an dört tane markayla anlaştın. Şu an için bir tanesinden sipariş vermiş durumdasın. Diğer üçünle alakalı hali hazırda hala ürünlerin sipariş, daha doğrusu fiyat durumlarını mı inceliyorsun?
Evet, bir tane bu tekstil dediğim tekstil fabrikasından haftaya iki palet mesela ürün gelecek. Onunla alakalı depo bakıyorum şu anda aynı zamanda kendime. Hem şu anda depo ihtiyacım var hem bir ofis ihtiyacım var. Çünkü şu anda diğer markalarla da görüşüyorum aynı zamanda Al- Almanya'da. Diğer markalar kendileri benimle yüz yüze görüşmek, görüşmek istiyorlar. Neden derseniz anlaştığım markaların portföyüme ekledim, mailime. Mailimde bunları gönderiyorum. Kanıtlı bir şekilde bunları gönderiyorum aynı zamanda.
Evet.
Markalardan aldığım yetki satıcı belgesini istedim mesela örnek bir marka. Ve bunu gönderdim çünkü bana inanmamıştı ve bunu gönderdikten sonra dediler ki tamam dediler, biz seninle e, görüşmek istiyoruz dediler ve bununla alakalı kendime şu an ofis açmak üzerine ilerliyorum yani ofis ve bir depo ihtiyacım doğdu kendime bu şekilde.
Harika. Peki Kerim, dört markayla anlaşmak, bu noktaya kadar getirmek, özellikle markaların hacimlerini de göz önüne alırsak gayet iyi bir başarı.
Hı hı.
Peki bu dört markayla anlaşma süreci ne kadar sürdü?
Ne kadar sürdü diyebilirim. Yaklaşık olarak iki iki buçuk ay diyebilirim yani.
İki buçuk ayda dört adet markayla anlaştın yani.
Evet. Evet. Ve aynı zamanda şöyleydi.
Süper.
Benim Excel tablomda Amerika'da biliyorsunuz ki çok fazla marka var. Fakat Almanya'da ben Excel tablosuna Keepa'dan gerekli analizlerimi, filtrelerimi yaptıktan sonra iki yüz elli altı marka düşmüştü. Daha sonra kopya olan markaları, brandları teke düşürdüğüm zaman da zaten iki yüz on adet falan bir marka kalmıştı. Bu iki yüz on adet içinde, içerisinden bulduğum dört marka bu şu anda.
Bence senin hikayendeki en önemli özellik şu ki bunu izleyen, dinleyen kişiler de buradan şöyle bir ders çıkarması gerekiyor. Sonuç olarak sunulan bir eğitim var. Evet, biz sana bir eğitim sunduk, bir mentörlük sağladık ama onunla kalmayıp sen her zaman ekstra bir adım atmışsın. Markalarla follow-up yapmışsın, toplantıyla görüşmüşsün, başka markalarla görüşmüşsün, Türkiye'deki kaynaklarını da işin içine katmışsın ya da direkt olarak Almanya'da olduğun için coğrafi avantajını kullanmışsın.
Hı hı.
Yani her zaman ekstra bir adım atmışsın. Hani sadece verilen bilgilerle bağlı kalmayıp da ekstra bir aksiyon adımı alarak e, fark yaratmışsın aslında.
Evet,
O da sana iki buçuk aylık kısa bir sürede dört tane iyi markayla anlaşma olarak geri dönmüş gibi algılıyorum.
evet, evet doğrudur.
Süper. Peki Kerim, son olarak bu modeli yapmak isteyen, artık Amazon'da da satış yapılır mı, Amazon'da gerçekten bu iş oluyor mu diye soru işareti olan, yeni başlamak isteyenlere kendi deneyimlerinden yola çıkarak ne gibi tavsiyeler verirsin?
Şöyle, ilk başta herkesin en çok korktuğu bütçe. Mesela Türkiye'deki yaşayanların, çünkü ekonomikten dolayı ve doların yüksek olmasından dolayı. Şöyle yapabilirler. İlk başta eğitimi alabilirler. Zaten ben eğitimi aldım, eğitim videolarını izledim, yarın başlıyorum diye bir şey yok bu süreçte. altı aylık, bir ile altı ay arasında bir süreciniz oluyor. Hatta bir yıla çıkan da olabiliyor diyebilirim. Eğitimi bir izleyin. Gerekli çalışmanızı yapın, mail hesaplarınızı oluşturun. Yavaş yavaş zaten. Halihazırda kendi bir işiniz de olsun çalıştığınız, mesela asgari ücretli örnek olarak. Mailinizi oluşturun, internet sitenizi oluşturun. Daha sonra mailleşmelere başlayın. Daha sonra herhangi bir markayla siz zaten Zoom üzerinden toplantı yapacağınız zaman zaten siz de yardımcı oluyorsunuz İngilizce olarak. Siz zaten yardımcı olduktan sonra bu marka zaten size hemen demiyor benden işte on bin dolar, yirmi bin dolarlık bir ürün çıkın diye yani. Siz markaya diyebilirsiniz hani ben bu şekilde çalışma yapmak istiyorum sizinle. Zaten marka sizi reddetmeyecektir diye umu- umuyorum yani bu şekilde. Örneğin bin dolarla veya beş yüz dolarla gibi ufak miktarlardan da başlayabilirsiniz yani. Kendinizi şöyle Keepa grafiklerinde yüksek markalar yerine ufak markalardan başlayıp daha sonra bunu portföyünüze katarak yükseltebilirsiniz kendinizi bu şekilde. Ama yani şöyle söylemek gerekirse kısaca, hiçbir zaman başlamaktansa hani ufaktan başlamak her zaman en iyisidir yani. Çünkü zaten hayatımızda risk almazsak her zaman o risklerle de yaşarız yani.
Harika. Kerim, çok teşekkürler. Çok güzel bir sohbet oldu.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Çok sağ ol.